Tutun burayı.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dukalara diye bir oteldeyim. Hatta mahallemde biliyorum.
Tatili.
Lara Kundo herhalde.
Aynen Lara Kundu.
Evet.
Aferin.
Arkadaşlar aslında bugün son günümüz. Ben kaç gün kalıyorum?
<coughs> 6.
5 gece 6 gün.
Yok, 6 gece.
Hayır.
Yok pardon, 5 gece 6 gün.
5 gece 6 gün.
Aynen pardon, özür.
Arkadaşlar ben bu 5. gece çok eğlendim, bir şey çekemedim.
Çok eğlendiğin için videoyu son güne bıraktın.
Şimdi bugün çekeceğim ama zaten bugün de eğleneceğim. Şimdi arkadaşlar bura odamız aslında bizim. Odamızı göstermek istiyorum.
Evet. İstiyorsan gösterebilirsin. Tamam.
Arkadaşlar burada bir ayna var.
Aynamız var.
Açayım şunu. Şöyle açayım.
Evet. Güzel bir aynamız var.
Kiriz.
Burada bir yaramaz kardeşimiz var.
Bu da her zaman saçı ıslak.
Yatağa çıkmaya çalışıyor. Evet. Aynen.
Arkadaşlar gelin biz ona.
Tamam.
Arkadaşlar burada bizim eşyalarımız var. Sadece böyle bir şey koymuşlar. Burada dolaplar, kahveler, mahveler.
Evet.
Bunları biz kullanıyoruz. Onları göstermem. Mini buzdolabımız. Her otelde mecbur oluyor yani.
Evet.
Ve birkaç şeyi biz koyduk da. Bugün yeniden doldurdular.
Tamam.
Yine burada bir rafımız var.
Buradan çıkalım istersen. Ha, dolaptan sonra çıkalım.
Burada kettle. İki tane kettle var.
Evet.
Nedense iki tane.
Biri bizim o. Termos yol için getirmişler.
Tamam. Sonra bunlar bavullarımız zaten. Burada tuvalet.
Evet. Evet. Orayı kısadan gösterelim yani.
Aksesuar şöyle.
Güzel ama tuvalet banyoyu göstermeye gerek yok.
Ha banyoyu göstereyim. Ben. Arkadaşlar güzel buralar.
Evet.
Arkadaşlar şunu ben çıkardım bu arada. Orada iyisi gitmiyor.
Aynen hallettin hemen.
Ben aldım. İlk önce babam çıkarmıştı. Sonra odamızı temizlemeye geldiklerinde yine takmışlardı ama zaten çalışmıyordu.
Tamam. Biz çıkalım istersen.
Arkadaşlar ben içeride anlatırım.
Bırak ben açayım kapı.
Biraz sert arkadaşlar.
Evet, aynen çünkü ama söyleyeyim.
Arkadaşlar işte şey yapmışlar.
Açın kartı alın siz. Evet.
Onu takmışlar yine unutmuşlar.
Ben şöyle geleyim, sen konuşarak gel ben.
Tamam. Arkadaşlar halıyı, halı biraz değişik, halıyı göstersen güzel halı.
Aynen.
Arkadaşlar böyle bir halısı var. Biz bu halının kesimini YouTube'daki videolarında gördük arkadaşlar. Bunlar böyle şeyler var. Bunlar da diğer odalar. Bir sürü oda var. Odalar. Aa, arkadaşlar odamızın numarasını soruyorsanız mesela takipçilerim gelip ya da okul arkadaşlarım ki onlar beni izliyor. Hatta bana okulda Rüzgar falan beni de izliyor.
Aa, çok güzel. Efendim.
Aboneler hatta bana.
Okey.
Arkadaşlar buradaymış.
Tamam, orada.
Arkadaşlar şimdi buradan gideceğiz.
Tamam. Buradan gidiyoruz.
Girelim.
Şimdi buradan sonra kesiyoruz, şeye geçiyoruz Elisa. Dışarıya.
Tamam arkadaşlar.
Hadi anlaşmalı.
Arkadaşlar şimdi dışarıya çıktık.
Ha, Emir de gelsin tabii.
Böyle burası. Arkadaşlar geçen sene bizimki de böyleydi. Ben göster. Böyle evet, zemin katlar.
Birinci katlarda, zemin katlarda. Aynen.
Ama burada çok varmış. Böyle orada 3 tane varmış.
Aynen. Bu da sevgili kardeşimiz Emir.
Bu da Emir.
Yeni uykudan uyandığı için.
Bak Emir'in iki tane videosu var. Bir tanesi patates videosu.
Aynen.
Bir tanesini hatırlamıyorum.
Tamam.
Bir videosu var. Ha bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi burası havuz. Şu küçük bar var. Mesela dediniz içecek bir şeyler istiyorsunuz. Bazen geliyorlar ama gelmediği zaman yüzüp de oraya gidip orada kokteyl şeyler içebiliyorsunuz.
Oradan alabilirsiniz.
Ben bugün iki tane içtim. Ama bir tane yarım içtim.
Aynen. Kokteyl. Tamam. Çok güzel.
Kokteyl içtim. Arkadaşlar bura diyorsanız şura.
Tamam.
Böyle arka benim falan.
Aynen. Kabin, duş alma yeri.
Burada küçük. Arkadaşlar bakın kale. Böyle kale gibi yapmışlar. Oralar bence de oda. Ben öyle düşünüyorum.
O da bence de personel kalıyor orada.
Biz daha... Sonra burası da bar. Bir bar.
Aynen.
Gelin.
Havuzumuz böyle büyük.
Orası da lobi. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar şurada bazen anonslar yapıyorlar içeride. Arkadaşlar şimdi şuradaki şu demir gibi ama şu renkli şeyler var ya.
Aynen.
İşte anne işte bunlardan.
Onu bir bayan yapıyordu, ressam.
Onu ressam olan bir bayan yapıyordu.
Aynen, çok güzel yapmış ama.
Arkadaşlar yukarıdaki atları görüyor musunuz? Ben onları çok beğendim. Şu tarafta odalar. Ama bizimki o taraf.
Aa, şu girişi de gösterebilirsin. Giriş de çok güzeldi.
Arkadaşlar burası giriş. Şurada bir kitapçık görüyorsunuz. İçinde bir şey yazıyor bak. Aslan istiyor. İşte öyle.
Evet.
Ondan sonra buraya bir şey yapılacak.
Burayı kafe olacak büyük ihtimal. Daha bugün yarın açılacak. Aynen.
Şimdi gireceğiz arkadaşlar.
Tamam. Bunları da gösterelim.
Aşağıdan. Gelin arkadaşlar şimdi.
Tamam. Oradan asansöre gireceğiz.
Daha arkadaşlar şeyde başlamışlar Mayıs'ta.
Tamam.
İşte Mayıs'ta başlamışlar, yetiştirememişler daha.
Sesli konuşabilirsin.
Daha yetiştirememişler. Ondan da bazı şeyler yani yeni.
Aynen, yeni yeni yetişiyor. Bir iki haftaya tam bitiyormuş.
Mesela şura bence de öyle.
Değil mi? Öyle demişlerdi bize.
Arkadaşlar böyle şey.
O bizden önce çıktı.
Evet. Güzel. Arkadaşlar şimdi bir şey bekliyoruz.
Dur, o da gelir şimdi. Biz gireriz bu sefer.
Burayı bekliyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar buralar böyle.
Ona basar mısın bir daha?
Arkadaşlar baba gelip şuradan bir göstersene. Şuna.
Aa, o kemer.
Öyle güzel. Öyle güzel arkadaşlar. Burada kocaman bir bu da işareti kaynağı.
Kale mağara.
Ondan sonra böyle.
Aynen. Hadi asansöre geçelim.
Şimdi arkadaşlar asansöre bineceğiz.
Buyurun.
Girelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada böyle. Burada ayna var. Buradan dışarıya görebiliyorsunuz.
Buradan dışarıyı izleyebiliyorsunuz.
Buraya bir şey yapılacak, kafe yapılacak.
Aynen kafe. Bugün yarın da açılacakmış o.
Arkadaşlar saçım nasıl olmuş görmemiştim.
Harika olmuş.
Videoyu hiç çekmemiştim bu saçtan. Galiba.
Şimdi yemekhaneye giriyoruz.
Bilmiyorum.
Ondan sonra devam ederiz, tamam?
Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Dur şuraya da göstereyim. Arkadaşlar şuraya böyle. Arkadaşlar şimdi biz bir kısa kesit yapacağız.
This time for Africa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa.
Большие аплодисменты, kocaman bir alkış. One, two, three. DJ Muzika.
Всем девчонкам посвящается. Ягода малинка, оп-оп-оп, крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустинка, холодная корзинка, хлопает глазами влево, вправо, в потолок. Ягода малинка, оп-оп, крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустинка, холодная корзинка, хлопает глазами влево, вправо, в потолок. Номер один, девочка краш, не ем уже день, не сплю уже два. Номер один.
Birazdan geliyor. Baba la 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 la.
La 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 la. La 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 la.
Üçümüzü aynı anda, tamam mı? Aynı anda basıyoruz. Bir, iki, üç.
Everybody in the house tonight. Nossa, assim não sei nada. I search you, baby. I.
Arkadaşımla mı?
Elisa.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı? Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır.
Доим, доим, наливаем. Я таю, парам, парам, я таю, парам, парам. Я банан, я банан, банан, чищу банан, чищу банан, банан. Доим, доим, наливаем, доим, доим, наливаем. Я таю, парам, парам, я таю, парам, парам.
One banana, two banana, three banana, four, five banana, six banana, seven and more. One banana, two banana, three banana, four, Five bananas, six bananas, seven and more.
Я банан, я, банан, банан, чищу банан, чищу банан, банан. Доим, доим, наливаем, доим, доим, наливаем. Я таю, парам, парам, я таю, парам, парам. Я банан, я, банан, банан, чищу.